Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tesbih koleksiyonunu hazırlıyorum. Benden büyük.
Evet Eymen Usta. Oraları büyük. Ee, bu tesbihimiz neydi?
Ateş kehribar.
Ateş kehribar. Bir çekebilir miyiz tesbihimizi?
Evet.
Çok da güzel sesi varmış. Evet.
Şimdi diğer tesbihimize geçiyoruz. Bu.
Bu da çok güzelmiş. Şöyle rengine bakabilir miyim?
Bakarız.
Hmm. Bu tesbihi bir çekebilir misiniz?
Şimdi diğerleri. Bu tesbih.
Hı hı. Şöyle bir çekin şak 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 diye. Tesbih çekerken ne diyoruz peki?
Bismillah.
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 Başka?
Elhamdülillah.
Başka? Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Evet, başka tesbihimiz var mı?
Evet. Şunu göstermedik. Yemişli çok güzel bir rengi var.
Evet, gerçekten güzel rengi var. Eşofmanınızın rengiyle uyumlu.
Bakalım.
Bakın taşları da çok güzelmiş.
Liste çok güzel.
Evet, başka var mı?
Bakalım. Var.
Evet, hangi renk? Bu da büyük bir tesbihmiş.
Bakalım. Bu, bunu yaptık mı?
Yok.
Acaba? Yok, yapmadık. Bunda sıra.
Evet.
Çok güzel bir rengi var. Mavi mavi mavi.
Hangi renk? Buradan bakınca siyah görünüyor.
Çünkü uzak.
Hmm. İçi mavi o zaman.
Evet. İçi mavi, dışı siyah.
Evet.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.